Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün Tekirdağ Süleymanpaşa, Tekirdağ Merkez İlçesi Kazendere köyündeyiz. Tekirdağ yaklaşık otuz kilometre mesafedeyiz. yirmi dakikada bu süreyi alabiliyorsunuz. Ee, bu arsa kendimize aitti. Ee, biz burada tamamen kendi zevkimize göre iki yola bakan bir arsada iki tane ayrı ev çalıştık. Evlerimiz altmış sekiz metrekare, iki artı bir. Ee, dediğim gibi diğer evlerimizde müşteri isteklerine doğrultusunda bir ev tasarlarken burada tamamen planından, kullanılan malzemelerine, kapısından penceresine, renklere, her şeye, peyzajına kadar tamamen birebir kendimiz tasarladık ve bu tasarımları hayata geçirdik. Bizce çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, şu an peyzaj alanındayız. Ee, bir evimize düşen arsa metrekaresi iki yüz doksan yedi metrekare. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan kaldı. Hemen orada aracınızı park edip yürüyüş yolumuzdan evin giriş kapısına gelebiliyorsunuz. Yani burayı bile taş veya beton olarak değil de her bir metrekareye ne kadar fazla çim, peyzaj alanı olarak değerlendirebiliriz diye düşündüğümüz için çim taşı kullandık. Bu gördüğünüz giriş yolu da çim taşı diye geçiyor. Bu toprak olan yerlerin hepsi yeşerecek. Hem çamura basmamış olacaksınız hem de e, sert bir zeminde yürüyor olacaksınız ve yürüdüğünüz yol yeşil olacak. Bize çok güzel oldu. E, bitkilerimizi diktik böyle evimize girerken. Ya sağımızda ve iki evin arasında leylendi ağaçlarımız var. Yaklaşık yetmiş tane leylendi ağacımız var. Bir eve otuz beş adet düşüyor. dokuz adet bitkimiz var. Bir adet büyük mavi sedirimiz var. Mavi sedirimiz büyüdüğü zaman muazzam bir manzara olacak. Harika bir gölgesi olacak. Yaz kış yeşil kalacak. Ee, evin keyfini sürenler bize de umarım dua edecekler. Ee, şöyle bir evin etrafından dolaşalım. Ee, biz e, firma olarak bütün evlerimizde Çanakkale Seramiğin ürünlerini kullanıyoruz. Gördüğünüz bir gri bir fayans birbirine geçmeli olduğu için aslında çok güzel bütünlük sağlıyor. Tuğlaymış gibi tek tek gözüküyor. Ee, Fishwood altmışa yüz yirmi ürün kullandık terasta. Birazdan daha yakın göreceksiniz. Evimizin yüksekliği iki elli, standart bir yükseklik. Tamamı kaplamalı. Bu gördüğünüz cephelere yalı baskı kaplama diyoruz biz. Burada çok farklı bir uygulama yaptık. İlk defa biz de denedik. E, bildiğiniz ateş tuğlasından, yani bu bisküvi tuğla diye geçiyor. Işıksan'ın en kalitelisinden e, bir tuğla kullandık. Çok da güzel oldu. Bizim renklerimiz de yakışıklı oldu. E, işte görüyorsunuz apliklerimiz var. Apliklerimizde biraz daha modern seçim yaptık. Pencerelerimiz antrasit gri. Yani gri, beyaz ve kırmızının e, uyumundan bahsediyoruz.
Bu cephemizde herhangi bir kaplama yapmayı düşünmedik. Çünkü e, yol alt tarafta kaldı. Diğer evde de üst tarafta kaldı. Üç cephesi dışarıdan gelip geçen insanlar tarafından görünüyor. Burası sadece iki evin arasında kalan yer. Ekstra bir masraf çıkmaması için burada yalı baskı bir kaplama değil de kendinden fugalı paneli kullandık. E, fugalı panelimizi de bembeyaz boyadık. Biz normalde e, temellerimizi işte on beş santim çıkıntılı da yapabiliyoruz. Bu bölgede bir yalıtım sağlayabiliyoruz. Yalıtım uygulaması yapabiliyoruz. Bu şekilde sıfır da olabiliyor. Bu şekilde sıfır olduğu zaman da teknik detaylar var. E, onları dileyen müşterilerimiz arar bizi, iletiriz kendilerine. E, pis su çıkışımız burada. Biz normalde hiçbir evimizde e, dış bağlantıları normal fiyatımızın içine katmıyoruz. Bu evde foseptik uygulamamız var. O arkada gördüğünüz büyük kare, yuvarlak. E, oraya kadar bir bağlantımızı yaptık. Dışarıda suyumuzu bağladık. Bunu da her evimizde bırakıyoruz. E, bu da sıcak su girişi. Eğer ilerleyen zamanlarda kullanıcı çatıya bir e, güneş paneli koymak isterse, şu evin üstünde var mı ki gösterebilirsin. Hemen buradan bağlantısını yapıp sıcak suyunu da güneş enerjisiyle temin edebilir. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan yedi metrekare bir arsanın içinde altmış sekiz metrekare bir ev ve muazzam bir peyzaj alanı kaldı. Burası da bu şekilde. Orası otopark kapısı. Diğer aşağıdan çekime başladığımız yerde yaya kapısıydı. Buradan da müşterimiz aracını park edebilir. Normalde standart uygulamada saçaklar yirmi beş santim e, uzunluğundadır ve e, kırık beyaz gelir. Biz bu evde kırk santim saçak genişliği ve antrasit uygulama yaptık. E, derelerimiz normalde plastik olur. Biz Fırat kullanıyoruz. Burada metal dere kullandık. Antrasit olsun, uyum sağlansın diye. İniş kumaşlarımızı da antrasite boyadık. E, sobayı çekelim. O çok önemli. İçeride zaten bahsedeceğim. Soba kullanılabilir mi prefabrikelerde? Çok da güzel kullanılıyor. Şu anda yanıyor hatta. Bu şekilde herhangi bir noktadan, taşıyıcıya denk gelmeyen bir noktadan bir baca deliği açıp dışarıdan bağlantınızı yapıp çok güzel bir şekilde sobanızı da kullanabilirsiniz. Normalde çatı eğimi yüzde yirmi beş yüzde otuz gibi oluyor prefabrik evlerde. Biz burada çatı eğimini yüzde elli yaptık. Ev çok geniş olmadığı için fazla bir diklik vermedi ama daha heybetli bir görünüm oldu. Çatıda O S B ve nem bariyerini çok önemsiyoruz. O S B ve nem bariyeri kullanıyoruz. Ve üstünde de antrasit gri bir metal kiremit var. Bütün sineklikler takıldı. Her şeyle bitti. Ee, inşallah buranın sahibi de ağız tadıyla oturmak nasip olur. Evet, evimizin çekimini dışından tamamladık. Şöyle beraber içeri doğru girelim. Önceden bir korkuluk düşünmüştük aslında. Ama sonraya bıraktık bunu. Sebebi de şu. E, belki kullanıcımız e, burada bir e, kapalı balkon alanı yapmak, oluşturmak ister. O zaman bizim kullandığımız ferforjlar çöp olacaktı. Yani hurdaya gidecekti. Bu bir milli servet. Yani kullanıcımız eğer ben bu açık ferah, açık bir balkonun e, kullanmak istiyorum derse ferforje uygulamasını tamamlarız. Hayır ben burada kapalı balkon e, kullanacağım derse zaten direkt kendisi veya bize iletir. Biz cam balkon uygulamasını da gerçekleştiririz. Evimizin altmış sekiz metrekare ev verandayla birlikte E, terası toplam dokuz buçuk metrekare ve gerçekten çok kullanışlı. Yani buraya altı veya sekiz kişilik bir masa atırıp e, rahatlıkla iki taraflı oturup yemek yenilebilir. Bu muhteşem manzaranın keyfi sürülebilir. Ve çok özel bir çelik kapımız var. Yani bu evin en sevdiğim yanlarından biri de evde tamamen bütünlük sağladı. altmış sekiz metrekare iki artı bir Kazandere projemizin evin içindeyiz şu an. Ee, sizlerle buradaki detayları paylaşacağız. Öncelikle direkt buradan giriyorum konuya. Prefabrik evlerde soba yakılır mı? Yani çok da güzel yakılıyor. İsteyenler üstünde kestane de pişirebilir. Ekmek de kızartabilir. Gördüğünüz gibi. Sobanın arkasında e, bir taş, e, hem buraya e, bir çiftlik evi havası katması açısından düşündük. Mimarımız o şekilde düşündü. Hem de e, panele zarar vermemiş oluyoruz. İçindeki köpeğe zarar vermemiş oluyoruz. İşte e, burada televizyon ünitesinin altını odunluk olarak kullanıyoruz. Hem görsel bir şölen oluyor. Hem de burada rahatça kuruda kalan odunları yakabiliyorsunuz. E, buraya işte odun ve soba geleceği için e, altını fayans olarak yaptık ki temizlemesi kolay, kir, pas, toz, kül hepsini rahatlıkla silerek temizleyebiliyorsunuz. Parkelerimiz A G T on milim derzli parke. Bu işte çiftlik havası tadı katmak istediğimiz evimize çok uyduğunu düşünüyoruz. Doğramalarımızın tamamı çift açılımlı, hepsinin sineklikleri mevcut. Bu evde antrasit renkli bir doğrama tercih ettik. Gördüğünüz gibi sinekliklerimiz de var. Şimdi mutfağı görüyorsunuz, açık plan bir salon var. Ee, burada bir yemek masası düşündük. Bunu masif panelden yaptık. Sadece vernikledik, tamamen doğal ahşap. Ee, onun altında dolap olarak kullanıyoruz. Hemen şuradaki noktayı dolap olarak değerlendirdik. Ee, biz normalde evlerimizde granit tezgah kullanıyoruz. Burada Olimpos modeli Çimstone tezgah kullandık. Ee, U şeklinde bir dolap. Hem kullanım alanı gayet yeterli, hem oturup kahvaltınızı, akşam yemeğinizi yiyebileceğiniz çok şık bir alan oldu. Ee, biz Çanakkale Seramik'in ürünlerini kullanıyoruz. Her projemizde bizim için bir ekstra değil bu. Ee, burada balık sırtı döşedik. Ee, Çanakkale Seramik'ten tezgah aramızı. Ee, bu evde e, normalde bataryalar fabrikadan sabit gelir. Biz bütün ürünlerde, yani ara musluklarda, filtreli ara musluklara kadar en kaliteli ürünleri kullandık. Bataryamız e, kale. Gördüğünüz gibi camımız burada. Tezgahtan direkt terasa bir şey uzatmak istediğiniz zaman veya hava almak istediğiniz zaman çeken arkadaşıma şu camdan manzarayı da çekmesini isteyeceğim. Burada işlerinizi yaparken harika da bir manzaraya sahipsiniz. Ee, anahtar prizlerimiz mono marka siyah.
Ee, sigorta kutumuz o şekilde. Evle bütünlük sağlaması için çelik kapımız bu şekilde. Evin yüksekliği iki elli. Gayet ferah. Yani ben bir seksen beş boyundayım. iki elli bizi tatmin ediyor. E, öyle ışık bandı gibi işte sonradan e, daha modern uygulamalara gitmedik. Dümdüz bir stropiyer uyguladık. Evin içi tamamen alçıpan kaplamalı, tavanlar ters tavan uygulamalı. O yüzden her prefabrik evlerde gözüken herhangi bir ek yeri görmüyorsunuz. Hemen banyoya geçiyorum. Burada çok küçük bir holümüz var. Oradan banyomuza geçtik. Banyomuzda burada altmış beş santim genişliğinde deterjanlarınızı rahatlıkla koyabileceğiniz yine membran kapak. Mutfak dolaplarımız da membran kapaktı. Bir banyo dolabımız var. Yukarıda iki kapaklı diş fırçalık aynalı dolabımız. Ve buraya çamaşır makinemiz gelecek. Çamaşır makinesinin üzerinde de yine dolap olarak değerlendirdik. Ee, bu evde farklı bir kapı kullandık. Bizim Amerikan kapı kullanıyoruz normalde prefabrik evlerde. İşte bu evi kendimize yaptığımız için kapıları da biraz daha lüksleştirelim diye düşündük ve P V C kapı kullandık. Çelik kasalı değil, kendinden ahşap kasalı kapılar. Çok da şık oldu. Yani her projede kullanmak isterim. Klozetimiz duvara sıfır. Duşakabinimiz doksana doksan. Camları, şeyleri, delikleri değişebilir. Biz banyomuza uygun olacağını düşündük. Evin içindeki parkelerle uyum sağlaması adına burada da Otto Çanakkale Seramik ürününü kullandık. Dolaplarımızda gayet sade ve şık kırka seksen, pardon duvarlarımızda bir yine Çanakkale Seramik ürününü kullandık. Burası bir numaralı yatak odamız. İki yatak odasının metrekareleri hemen hemen birbirine çok yakın olduğu için herhangi birini biz yatak odası veya çocuk odası olarak düşünmedik. İkisine de çift yatak, çift kişilik yataklar ve gardıroplar sığabiliyor. E, burası bir yatak odamız. Bu da iki numaralı yatak odamız. Bir öncekinden çok çok hafif küçük sadece. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel, çok kullanışlı. altmış sekiz metrekare bütün konforunu her metrekaresinde hissedebileceğiniz bir ev. Ee, bizi izlemeye devam edin. Çok daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.